Güven Sağlıklı Yaşam Kampüsü'nde sağlık sigorta sektörünün temsilcilerini ağırlayacağız. Yaza Merhaba Partisi'nin ikincisini yapıyoruz bu sene ve sektörün temsilcilerini ağırlamaktan büyük onur duyuyoruz.
Katılımımız çok iyi. Bunu her sene yapıyoruz. Beraber eğleniyoruz. Hem sektörün sıkıntılarını, paylaşacağımız konuları beraber dile getirme şansımız oluyor. Hem de yeni bir yıla büyük bir moralle başlama şansımız oluyor. Katılan bütün paydaşlarımıza teşekkür ediyorum.